Bahar, iyi misin?
Yavuz.
Tamam geçti, tamam geçti.
Çok korktum.
Tamam.
Ölüyordum.
Tamam geçti.
Aşık direksiyona geç. Hadi Aşık bas gaza bas.
Yanmaya buradan başladın canım benim.
İyi misin? Dur, yarana bakayım dur.
Yok yok bırak şimdi yarayı. Her an gelebilirler.
Geliyorlar.
Yavuz ne olur yardım çağır. Ne olur.
Telefonum telsizim, hiçbir şeyim yok. Yalnızca ikimiziz.
Yavuz neredeyiz?
Bilmiyorum.
Ya böyle olmaz, bir yer bulup dinlenmemiz lazım.
Duramayız, adamlar peşimizde var. Sen iyi misin?
Ben iyiyim ama senin için endişeleniyorum.
Dur. Dur. Bizi arayacaklardır. Gel.
Gelen giden yok. İzimizi kaybettiler galiba. Yavuz?
Ah, gittikçe daha kötü oluyor Bahar.
Tamam. Dayan. Ben buradayım. Başımızı sokacak bir yer bulsak yeter. Hadi gel.
Tamam dur, sakin ol.
Ya sen bu haldeyken ben nasıl sakin olabilirim?
Dayanacağım.
Dayanacaksın. Mecbursun.
Senin o inatçılığına hayran olduğumu söylemiş miydim?
Hayır.
O inatçılığına hayranım.
Tamam ama sonra dinlemek isterim. Hadi şimdi yürümemiz lazım, gel. Hadi gel.
Bahar, Bahar dinle beni.
Ne var?
Bahar böyle devam edemeyiz.
Ne yani, beni bırakıp git mi diyeceksin yine?
Bahar, seni böyle koruyamam demek zorundayım. Yaklaşıyor olabilirler.
Yaklaşsınlar.
Bahar, seni bu durumda koruyamam.
Nefesini tüketme. Seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bahar, neden?
Yaralısın çünkü.
Tek başıma daha kolay olur hadi.
Olsun. Bak öleceksek de beraber öleceğiz, anladın mı? Hadi yürü.
Buraya bak. Ayak izleri. Bak otlar ezilmiş. Doğru iz üzerindeyiz. Daha çabuk haydi haydi.
Yürü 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 hadi.
Ah, bak Yavuz orada bir yer var, gel. Hadi oraya gidelim. Gel gel gel.
Çok uzak Bahar.
Hayır değil. Hadi dayan bak, sen bugünler için yetiştirildin.
Sen bugünler için yetiştirilmedin.
Olsun. Senden çok şey öğrendim. Çok çatışma tecrübem var.
Oo, silah kullanabiliyor musun?
Hayır. Ben bir doktorum. Amacım insanları yaşatmak. Öldürmek değil.
Ben de bir askerim. Amacım insanları yaşatmak, öldürmek değil.
İyi. Bir ortak nokta daha bulduk.
Sana gitgide kanım ısınmaya başladı.
Yaralı birine göre fazla esprilisin.
Sen de bir doktora göre çok güzelsin.
Hadi kalk. Hadi çok az kaldı. Hadi Yavuz.
Kapıyı kapat.
Tamam. Yavuz.
Silahımı alma, yanımda kalsın.
Tamam. Uf, ateşin çıkmaya başlamış. Dur ben yarın için bir şeyler bulacağım, tamam mı? Tamam. Şimdi biraz canı yanacak ama başka bir şey bulamadım. Ayrıca mikroplara iyi gelir.
Ne bu?
Sirke. Tamam, tamam, tamam.
Oh!
Tamam, iyi gelecek. Dayan.
Bal süreceğim. Kanamanı durduracak. Sonra da sıkıca saracağım.
Tamam, nasıl istiyorsan. Ara sıra adamlara bak. Gelen giden varsa söyle.
Tamam, bakıyorum. Dur bakayım. Of, hala ateşin var.
Tamam. Tamam. Tamam, otur şuraya. Otur şuraya. Al bunu.
Hayır.
Bahar, her an burada bayılıp kalabilirim ve her an birileri gelebilir. Al bunu.
Dayanırsın.
Bahar, al şunu. Al bunu da.
Ne yapacağım?
Al. Tak. Çek şimdi.
Çekemiyorum.
Çek, sert çek. Sert çek. Güzel, ateş etmeye hazır.
Patlar mı bu?
Evet. Nişan alıp ateş edeceksin. Bahar, üzgünüm, kullanmak zorunda kalabilirsin. Koyma bir yere, yanında taşı, al bunu. Güzel, yakıştı vallahi.
<laughs> İçeride yiyecek bir şeyler var. Ben sana çorba yapayım.
Zahmet etmesen mi ya, dışarıdan <laughs> söyleriz.
Ya o kadar kötü mü yapıyorum? Pis. Bak bakalım beğenecek misin? Dur dur.
Dur dur, ben içerim. Daha önce hiç çimento çorbası içmemiştim ama.
<laughs> Ya. Gerçekten o kadar kötü mü olmuş?
<laughs> Şaka yapıyorum, eline sağlık. Ne oldu, üşüdün mü?
Üşüdüm.
Gel. Şu mumları da söndürsene, biri gelirse.
Beklediğim, hayal ettiğim romantizm bu değildi ama olsun.
Ya bununla idare edeceğiz. Yaralı bir adam anca bu kadarını başarabilir. İyi geldi mi?
Sen bana hep çok iyi geliyorsun.
Komutanım, bulamayacağız. Eğer kurtulmuş olsalardı Yavuz mutlaka bize ulaşırdı. Allah kahretsin.
Bari bir iz bulsaydık komutanım.
Yakıyoruz fenerleri artık.
Komutanım. Su şişesi var burada.
Yavuz bırakmayacağına göre
Adamlar hala peşlerinde demek.
hadi, hadi ilerliyoruz.
İşte orada. Hayat belirtisi yok. Gidip bir bakalım. Tamam.
Seni ilk gördüğümde de yaralıydın sarı komutan.
Beni tedavi etmekten bir bıkmadın.
Senin yaran dışında değil. İçeride. Kalbinde.
Tedavi et o zaman.
Sen benimkini tedavi ediyor musun?
Ben askerim. Benim işim yara açmak, tedavi etmek değil.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın.
Aa, şimdi böyle mi oldu?
Gözleri aşka gülen
Sana niye bu kadar aşığım gerçekten bilmiyorum.
dalısın. Gel bana her gece
Bilseydin aşk olmazdı zaten.
gönlüme dolmalısın.
Neden?
Gel gece sen gönlüme dolmalısın.
Kalp aşık olur. Akıl aciz kalır.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Senin dudakların dünyanın en iyi ilacı benim için.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
O zaman dozu biraz artıralım.
İçeride kimse var mı? Bir şey görünmüyor. Çok karanlık. Evin etrafını sarın. İçeride olabilirler.
Bahar, silahını al.
Sen ne yapacaksın?
Şöyle geç.
Hayır, seni bırakmam. Öleceksek beraber öleceğiz.
Silah, silah sesleri. Dayan aslanım. Hadi koşun.
Silahını at, teslim ol.
Komik şaka. Ama gülemeyeceğim.
Tek başınasın. Direnemezsin. Silahını at, teslim ol.
Bir Türk askerini esir almak için sayınız çok az.
Sen bilirsin. Leşine tükürürken konuşuruz bunları.
Tamam, çok acıtmayacağım. Hadi gelin. Bekliyorum. Bahar!
Bahar iyi misin?
Ben birini vurdum Yavuz.
Gel yanıma gel. Yanıma gel. Bahar gel, gel.
Yavuz ben birini öldürdüm.
Tamam tamam sakin ol.
Yavuz o arkadan girmişti, ben onu vurdum. Allah'ım ne kadar zormuş.
Bahar kendini suçlama, sakin ol. O bir teröristsin, sakin ol.
Yürüyün. Tek başına bizimle baş edemez. Dalıyoruz.
Bu ne lan? Yavuz!
Yavuz! Komutanım! İyiyiz!
Yavuz içeri giriyoruz. Yavuz, iyi misin?
Komutanım iyi misin?
İyiyim iyiyim, tam zamanında geldiniz.
Sen iyi misin?
Erdem abi ben birini vurdum. Birini öldürdüm.
Şok da şu an geçer birazdan.
Sen yaralısın. Otur hemen.
Bir şeyim yok komutanım, iyiyim.
Fethi, hemen bir helikopter çağır. Yaralımız var.
Emredersiniz.